Optimist Dünya Yelken Yarışları Bodrum'da yirmi yedi Haziran yedi Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek. Yarışmaya altmış iki ülkeden beşer yarışmacı katılacak ve burada sporcularımız zaten mevcutta hazırlanıyorlar. Şu anda yedi ve on dört yaş arası sporcularımız var buna katılacak olan. Aynı zamanda Yelken Kulüp'te milli sporcularımız da yetişmekte. İki tane milli sporcumuz var. Mesela bunlardan Ayla Poyraz adlı sporcumuz bizi Danimarka'da temsil edecek. Ayberk Erbektaş ise bizi Optimist Dünya Şampiyonası'nda Selanik'te temsil edecekler. Bu kardeşlerimize de başarılar diliyoruz. Bunun dışında Yelken Kulüp'te sporcularımız için güzel faaliyetler olmakta. Kendileri hem burada istedikleri gibi hazırlanabilmektedirler, hem de kendilerine rahat bir yaşam alanı sağladık. Kullanmaları için burada çok rahat soyunma odaları mevcut. Yiyecek içecek ihtiyaçları, aynı zamanda ailelerinin de oturabileceği bir alan mevcut. Bu şekilde bütün sporcularımıza başarılar diliyoruz. Yelken Kulüp iki bin on altıdan beri aktif bir şekilde faaliyet göstermekte ve yirmi yedi Haziran'da da Bodrum Kalesi'nde açılışı gerçekleşecektir.
Bu sene gelmiş geçmiş en kalabalık katılımcı rekorunu kırmakta. iki yüz seksen iki sporcu ile beraber iki bin on yedide bir önceki rekora sahip olan Tayland'daki iki yüz seksen bir sporcu rekorunu bu sene kırdık. Dolayısıyla en kalabalık olacak olan şampiyonadır şimdiye kadar yapılmış olan. Beşte kimler yer alıyor? Tayland ekibi var, Amerika ekibi var, Türkiye ekibi var tabii ki de. Ee, sonrasında Singapur var kuvvetli, bir de İspanyollar çok kuvvetli.
Çok enteresan bir ekip. Porto Rico, oldukça uzaktan geliyorlar. Ömer Scott e, şefleri, ya hocaları, e, toplam beş kişiler. E, gençler de oldukça e, yakışıklı ve ondan sonra böyle enerji dolular. Bir tane de içlerinde Prenses e, Isabella var. E, çocuklar ne kadar Porto Rico'ya benzese de Isabella bir o kadar benzemiyor. Daha çok bir Alman görünümü var. E, Scott.
So far is in our favor right now. So we we hope for good winds and great results. Position-wise, it's tough. Um, you know, you always have some sailors from other countries that no one even thinks about because they're training, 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 and they show up and all of a sudden it's like, wow. Um, for us, it really depends based on the conditions. If it's really windy, I have my two, uh, three bigger guys that will do okay. And if it stays medium to light, I have my smaller guys who will do okay. I don't want to predict positions because I don't want to jinx anyone, but we're just hoping for the best performance that each, each sailor can give.
E, Meksika timinin e, buradaki yöneticisi ve Meksika timini buraya getiren Carlos Beckman'la beraberiz.
Well, I, we're really happy to be here. It's lovely. I, I like the ocean. We live in Miami. We train in Miami in the ocean. Uh, and we were last year in Garda, Lake Garda, for the Opti Championship. We're really happy to see that there's good breeze, good wind. So it will be a great championship.
Been here a few days already, and uh, it's a beautiful place. Uh, the wind is good, conditions are great, facility is fantastic, uh, and the hospitality has been fantastic. We're really enjoying ourselves here. So looking forward to getting on the water this afternoon and doing some training. Yeah, no, look, the organisation's been really good, and it's been easy to get organised before we came here. The communication was quite good, and so, um, yeah, it's made our journey a little easier. So do we. Thank you very much.
Everything is good. We just arrived and uh, the temperature is is very nice, and uh, I see good wind. And uh, for my sailor, it's their this is their first time uh, international regatta. So you know, for them, a lot a lot to learn, and uh, yeah, hope they can do well. For them, if they can get into top half, then uh, it will be really nice for me. You know, since it's their first international regatta.
Okay.
Yeah.
You think uh, make a winner?
Well, I I'm not thinking that far, but you know, <laughs> a lot of things to learn for them.
E, Türkbükü'nde düzenlediğimiz meydanlardan bir tanesi de burası. Burası deniz tuzundan e, aşırı yıprandığı için biz burada özel bir e, zemin sertleştirici kullandık ve e, zeminimizi bu şekilde e, daha deniz tuzuna dayanıklı hale getirdik. E, çevrenin temizliğine, düzenine, e, aynı zamanda binaların cephelerine de dikkat ederek güzel bir sahil oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Gelen herkesi bekliyoruz. Bodrum zaten turizmde bir dünya markası. O yüzden misafirlerimizi burada en iyi şekilde ağırlamak isteriz.
Ben beş aydır buradayım. Yeni işletmeciliğe başladım. Altyapıdan tutun da kaldırımlara kadar, yerlere kadar e, esnafın bütün bütün e, sıkıntıları giderildi. Ve bizi bu hale gördüğünüz gibi e, Son çalışma haline getirildiler. Ve şu anda biz e, arkadaşları bekliyoruz, turistleri bekliyoruz. İstanbul'dan, Ankara'dan, Türkiye'nin her yerinden Türk bükünü gelip görsünler. E, burası cennetten bir köşe.
Gıda çarşısına yeni bir soluk kazandırmak istedik. Burada gerek altyapı çalışmaları, gerek üst yapı çalışmaları gerçekleştirdik. Binanın görselliği açısından cephe kirliliğini ortadan kaldırdık. Yeni ve Bodrum'a yakışır bir bina kazandırdık. Yaklaşık altı ayda tamamlandı bu çalışma. Ee, esnafımız da çok memnun. Bodrum halkı da inanılmaz memnun. Ee, kent meydanında böyle bir bina olması gerçekten çok iyi oldu. Ee, ayrıca e, Meyhaneler Sokağı'na da yeni bir soluk getirdik. Burada da altyapı çalışmalarımızı gerçekleştirdik.
Ben bu caddede belediye gıda çarşısında otuz senedir e, işletmecilik yapıyoruz. Ben üçüncü nesliyim hatta. E, burası daha önce e, Manavlar Çarşısı olarak geçiyordu. Gıda Çarşısı, Manavlar Çarşısı. E, daha önce e, salaş bir hali vardı. E, sağ olsun Ahmet Başkanımız sayesinde yenilendi. Daha göz alıcı oldu.
Halikarnas balıkçısı, mahlaslı gazeteci, yazar, şair, ressam Cevat Şakir Kabaağaçlı mezarının bulunduğu Gümbet Mahallesi, Gönül Tepesi'nde çevre ve peyzaj düzenleme çalışmaları yapılarak alan temiz ve bakımlı hale getirilmiş, Bodrum halkının beğenisine ve kullanımına sunulmuştur. İzmir'de on üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte kemik kanseri hastalığı nedeniyle yaşamını yitiren Halikarnas balıkçısı Mahlaslı Kabaağaçlı vasiyeti üzerine Bodrum'da toprağa verildi. Uzun yıllar Bodrum'da yaşayan ve ölümünden sonra Gümbet Mahallesi Gönül Tepesi'ne defnedilen Cevat Şakir Kabaağaçlı için mezarı başında her yıl anma töreni düzenlenmeye devam etmekte. Kumbahçe Atatürk Duvarı sanatsal ilaveler yapılarak Anıtkabir'de kullanılan kabartma ve mozaikler ile yapıldı. Sağ ve sol yanına İstiklal Marşı ile Gençliğe Hitabe yazısı yine kabartma mozaikler ile yapılarak göz alıcı hale getirildi. Mukarnas işlemeler ve payandalar ile de son haline getirilen Kumbahçe Atatürk Duvarı oldukça gösterişli ve görsel yönüyle de yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmekte ve beğeni toplamaya devam etmekte. Etrim Çiftliği Bodrum Karaova'da Etrim Köyü'nde restore edilip Bodrum Çiftliği haline getirilen, aynı zamanda Bodrum Evi Müzesi olarak da halka açık hale getirilmiştir. İçinde yer alan yağhanede restorasyonu tamamlanmış, çiftliğin girişindeki oyma kapılar el işçiliğinin en üst örneklerini sergilemektedir.
Bölgede yapılan organik tarımın kıymetini de ön plana çıkarmaktadır. Bölge halısı ile de ülkemizde ve dünyada tanınmakta. Etrim Çiftliği, müze, yağhane ve kafesiyle halka açık ve kullanıma sunulan güzel bir Bodrum detaylarındandır. Dünyada ilk defa kalpli mozaik Bodrum'da bulundu. Yalıkavak'ta bulunan mozaikli köprülerin zemininde bulunan kalpli mozaik Bodrum tarihine aittir. Zemin kaplaması siyah bazalt olan yol Roma yolunu tasvir etmekte, korkulukları el işçiliğiyle yapılan köprüler Bodrum'un simgesi olan begonvil çiçekleriyle tasvirin yapımı tamamlanmıştır. Sahil kenarında görsel olarak geçmiş ile günümüzün adeta zaman köprüsü olan köprüler, tarihi işlemeleri dokular ile Bodrum'da ilgi çekici ve görülmesi gereken detaylardan birisidir. Zeminde bulunan kalpli mozaiğin orijinali Amerikan Hastanesi'nin seyir terasında sergilenmektedir. Dünyanın yedinci harikası olarak bilinen Halikarnas mozolesi üzerindeki motiflerin ve desenlerin aynısı kullanılarak yapılan, Çanakkale Savaşı'nda yer alan, Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit olan, vatan savunmasında şehit olan vatan evlatlarımızın isimlerinin yer aldığı anıt, tüm şehitlerimizin anısına yapıldı. Seyit Onbaşı, Şerife Bacı, Kıbrıslı Mehmetçik ve Atatürk görsellerinin yer aldığı anıt, Bodrum merkezde tüm ziyaretçileri gururla selamlamakta, vatan için gözünü kırpmadan canını hiçe sayan kahramanlarımıza saygı abidesi olarak da Bodrum merkezde yer almakta.